Yan topuz iki çeşit olabilir. Bir ortadan yana doğru kıvrılan bir topuzdur. Bir de saçı tamamen kulak kısmına doğru alıp yan şekilde yapılmasıdır. Bu şekilde kullanacağımız ilk başta tabii ki fırçamız, spreyimiz, tokamız, lastiğimiz, bunları kullanacağız. Topuz işlemimize başlayacağız. Yan topuz yapabilmemiz için ilk önce saçı isterseniz yandan, isterseniz ortadan da ayırabilirsiniz ama ben yandan ayırarak yapıyorum. Şu şekilde. Saçın bir kısmını şu şekilde alıp pensliyorum. Kalan kısmı fırçayla tarayarak topluyorum. Ve lastiğimizi alıyoruz. Şu şekilde saça toka, takarak lastiği çeviriyoruz ve tokalıyoruz. Ayırdığımız saçı tarayarak hafif bir sprey yardımı kullanabiliriz. Bu şekilde basit bir şekilde saçın etrafından dolaştırarak tokalayabiliriz. Ayırdığımız saçı ikiye ayırarak bu şekilde tokalayabiliriz. Kalan o bir saçı da alt kısma şu şekilde tokalayarak hafif bir sprey isteyebilir. Bunu da şu şekilde istediğiniz şekilde oturtabilirsiniz. Bir toka yardımıyla saçı bu şekilde tutturarak biraz sprey yardımıyla ön kısmı da isteyen kendisi rahat bir şekilde elleriyle ve hafif bir sprey yardımıyla bu şekilde bir hava verebilir. Gördüğünüz gibi gayet şık, çok basit bir şekilde yapılan bir topuz. Gördüğünüz gibi yan topuzu çok pratik bir şekilde her bayanın yapabileceği uygun bir şekilde gösterdik. Ee, gayet de şık bir topuz oldu. Herkes kullanabilir.